Ne yazık ki eğer konuyla alakalı insanlarımız araştırırsa bu gerçeği görür ama araştırmadıkları için işte herkes aynı ezberden devam etmeye ne yazık ki devam ediyor. Bu da bizi tabii ki üzüyor. Bir Müslümanın bu gibi konularda cahil olmaması lazım. Yani konulardan uzak olmaması lazım. Şimdi biraz daha sorularınıza dönersek. Buraya baktığımızda yani en son işte Kudüs'ümüzü istemiştik. Yani Siyonistler kimlerdir dediniz. Siyonistler kimlerdir? Günümüzdeki adı Siyonisttir. Ama oldum olası Hazreti Adem'den kıyamete kadar olacak olan genel kabul gören tanımı putperesttir. Bunlar putperestler. Yani hiçbir şekilde kitabi bir bilgiye iman etmeyen, bir tanrının varlığını kabul etmeyenlerdir. O yüzden tamamen dünyevi yaşarlar, doğayı kutsal görürler, doğanın dengesi bozulmasın diye hareketlilik sağlarlar. O yüzden bunlar paganlardır. Paganların temel ritüeli doğanın dengesinin bozulmaması. Yani tırnak içinde Tanrı anayı kızdırmamak.